Supervision.
Nezaret.
Glow.
Parlamak.
Ranking.
Sıralama.
Ray.
Işın.
Go after.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Think over.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek.
Allocation.
Tahsis, ödenek.
Commodity.
Emtia, ham madde.
Vowed.
Yemin etti.
Notorious.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Irony.
Alay.
Prestigious.
Prestijli.
Adolescent.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Divine.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Troops.
Askeri birlik.
Scattered.
Dağınık, seyrek.
Collision.
Çarpışma, çatışma.
Minimal.
Asgari, en küçük.
Refresh.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Applaud.
Alkışlamak, alkış.
Frustration.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Trio.
Üçlü.
Undermine.
Baltalamak.
Submission.
Teslim, boyun eğme.
Drown.
Boğulmak, suda boğulmak.
Merely.
Sadece.
Ruling.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Unify.
Birleştirmek.
Punch.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Look out.
Dikkat etmek, bakmak.
Undermine.
Baltalamak.
Allocation.
Tahsis, ödenek.
Adolescent.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Minimal.
Asgari, en küçük.
Glow.
Parlamak.
Prestigious.
Prestijli.
Commodity.
Emtia, ham madde.
Divine.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Trio.
Üçlü.
Refresh.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Applaud.
Alkışlamak, alkış.
Punch.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Submission.
Teslim, boyun eğme.
Collision.
Çarpışma, çatışma.
Scattered.
Dağınık, seyrek.
Think over.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek.
Supervision.
Nezaret.
Look out.
Dikkat etmek, bakmak.
Unify.
Birleştirmek.
Troops.
Askeri birlik.
Merely.
Sadece.
Ranking.
Sıralama.
Ray.
Işın.
Notorious.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Go after.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Ruling.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Drown.
Boğulmak, suda boğulmak.
Frustration.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Vowed.
Yemin etti.
Irony.
Alay.
Unify.
Birleştirmek.
Go after.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Collision.
Çarpışma, çatışma.
Applaud.
Alkışlamak, alkış.
Commodity.
Emtia, ham madde.
Irony.
Alay.
Adolescent.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Drown.
Boğulmak, suda boğulmak.
Submission.
Teslim, boyun eğme.
Scattered.
Dağınık, seyrek.
Look out.
Dikkat etmek, bakmak.
Prestigious.
Prestijli.
Notorious.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Glow.
Parlamak.
Troops.
Askeri birlik.
Trio.
Üçlü.
Vowed.
Yemin etti.
Ruling.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Minimal.
Asgari, en küçük.
Refresh.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Supervision.
Nezaret.
Ray.
Işın.
Merely.
Sadece.
Frustration.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Ranking.
Sıralama.
Undermine.
Baltalamak.
Divine.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Allocation.
Tahsis, ödenek.
Punch.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Think over.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek. Birleştirmek.
Unify.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Go after.
Çarpışma, çatışma.
Collision.
Alkışlamak, alkış.
Applaud.
Emtia, ham madde.
Commodity.
Alay.
Irony.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Adolescent.
Boğulmak, suda boğulmak.
Drown.
Teslim, boyun eğme.
Submission.
Dağınık, seyrek.
Scattered.
Dikkat etmek, bakmak.
Look out.
Prestijli.
Prestigious.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Notorious.
Parlamak.
Glow.
Askeri birlik.
Troops.
Üçlü.
Trio.
Yemin etti.
Vowed.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Ruling.
Asgari, en küçük.
Minimal.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Refresh.
Nezaret.
Supervision.
Işın.
Ray.
Sadece.
Merely.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Frustration.
Sıralama.
Ranking.
Baltalamak.
Undermine.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Divine.
Tahsis, ödenek.
Allocation.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Punch.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek.
Think over.
Üçlü.
Trio.
Asgari, en küçük.
Minimal.
Sadece.
Merely.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Notorious.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Adolescent.
Askeri birlik.
Troops.
Birleştirmek.
Unify.
Nezaret.
Supervision.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek.
Think over.
Teslim, boyun eğme.
Submission.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Frustration.
Prestijli.
Prestigious.
Dikkat etmek, bakmak.
Look out.
Alay.
Irony.
Dağınık, seyrek.
Scattered.
Baltalamak.
Undermine.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Go after.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Refresh.
Parlamak.
Glow.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Divine.
Yemin etti.
Vowed.
Boğulmak, suda boğulmak.
Drown.
Alkışlamak, alkış.
Applaud.
Sıralama.
Ranking.
Işın.
Ray.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Punch.
Çarpışma, çatışma.
Collision.
Tahsis, ödenek.
Allocation.
Emtia, ham madde.
Commodity.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Ruling.
Nezaret.
Supervision.
Teslim, boyun eğme.
Submission.
Dikkat etmek, bakmak.
Look out.
Sıralama.
Ranking.
Takip etmek, peşinden gitmek.
Go after.
Dağınık, seyrek.
Scattered.
Işın.
Ray.
Kötü şöhret, adı çıkmış, dile düşmüş.
Notorious.
İlahi, tanrısal, kutsal.
Divine.
Yönetmek, hüküm sürmek.
Ruling.
Yenilemek, tazelemek, ferahlamak.
Refresh.
Boğulmak, suda boğulmak.
Drown.
Alay.
Irony.
Üçlü.
Trio.
Düşünüp taşınmak, iyice düşünmek.
Think over.
Asgari, en küçük.
Minimal.
Birleştirmek.
Unify.
Yumruk atma, delgi, zımba.
Punch.
Askeri birlik.
Troops.
Emtia, ham madde.
Commodity.
Prestijli.
Prestigious.
Alkışlamak, alkış.
Applaud.
Parlamak.
Glow.
Yemin etti.
Vowed.
Hüsran, hayal kırıklığı.
Frustration.
Çarpışma, çatışma.
Collision.
Ergen, ergenlik dönemindeki kişi.
Adolescent.
Sadece.
Merely.
Baltalamak.
Undermine.
Tahsis, ödenek.
Allocation.